Herkese merhabalar. E, saç rengimle ilgili çok uzun süredir sizden video çekmem isteyen bir isteği geliyordu. O yüzden ben artık bununla ilgili size uygulamalı bir video çekmeye karar verdim. Biliyorsunuz benim rengim saçımın kendi rengi. Bilmeyenlere de buradan duyurayım. Şu gördüğünüz kısımlar saçımın tamamen kendi rengi. Şu uçlara doğru gelenler ise hem güneşte açılmış hali hem de bu kullandığım John Frieda'nın Go Blonder adı verilen şu spreyinin etkisiyle saçımın renginde açılmalar var. Ben bu ürünle iki bin on iki yılında tanıştım. Yurt dışına gittiğimde o zaman Türkiye'de yoktu ve kullanmaya başladım. Saçlarımın rengini çok güzel açtı. O zamanlar ben böyle saçlarımı boyatsam mı, saçlarım yaşım ilerledikçe koyulaşıyor düşüncelerine girmiştim. Ama bu ürünle tanışınca saçlarımı hiç boyatmak zorunda kalmadım. Benim saçımın rengini ton ton kullandıkça açan bir ürün. O yüzden böyle saçı koyu renk olan sarışınlara gönül rahatlığıyla önerebileceğim bir ürün. Ben bu ürünü hamileliğimle birlikte kullanmayı bıraktım. Hamileliğimde sadece uçlarını sıkıyordum. Doğum sonrası neredeyse hiç kullanmadım. O yüzden gördüğünüz gibi saçımın şu dip kısımları oldukça böyle nasıl diyeyim, açık kestane ya da koyu kah koyu sarı mı diyeyim, o tona ulaştı. Oldukça koyu bir renk benim için şu kendi rengim. Alışkın değilim çünkü sarıya çok alışmıştım bu ürünü kullandıktan sonra. Bu ürünü tekrar ben kullanmaya başlayacağım. O yüzden bu çekeceğim videoların birincisi saçlarımın normal e, kullanmadan önceki rengi nasıldı onu paylaşmak istedim. Buradan e, saçı onun boya, e, saçında boya var niye kabul etmek istemiyor ki, öyle bir gerçek sarı olamaz <laughs> diyenlere de duyurmak istiyorum bu video ile birlikte. Şu gördüğünüz saçımın kendi rengi ama bu ürünü de kullanmaya başlayacağım. Bundan sonraki videoda nasıl kullanıyor olduğumu size anlatacağım. Ve en sonda da nasıl açılacak, en son videoda da onu çekmeyi düşünüyorum. Bu videolardan birincisi olsun. Hepinizi öpüyorum. İkinci aşamasında videonun görüşürüz. Bay bay. Videonun ikinci bölümünden herkese merhabalar. İlk aşamada size bu ürünü kullanmaya başlayacağım söylemiştim. John Frieda'nın Go Blonder spreyini. Saçlarımda bayağı böyle kendi rengi olan, birazcık daha koyu olan rengi diplerden çıkmaya başlamıştı. İşte onu dengelemek için yaz da geliyor, birazcık daha sarı olayım diye bu ürünü birkaç seferdir kullanıyorum. Sonuçlarını sizinle paylaşmak istedim. İki kez kullandım ürünü. Banyodan sonra saçım ıslakken tüm saçıma uyguladım. İki gün arayla sıcak hava ile fön ile kuruttum. Dün ise saçlarımı üçüncü kez sadece bu sefer diplerine gelmeyecek şekilde, uç kısımlarına gelecek şekilde uygulayıp kuruttum. Ee, bu ürünle ilgili sizin bana sorduğunuz şeyler var. Bu videoda ona açıklık getirmek istiyorum.
Nasıl kullandığımla ilgili banyodan sonra saçımı şampuanlayıp kremini uyguladıktan sonra ben argan yağı sürüyorum. İşte hacim suyu falan sürüyorum. Normal saç uygulamalarımı yaptıktan sonra saçım ıslakken kurutmadan önce uygulamak istediğim yerlere bunu sıkıyorum ve daha sonrasında saç kurutma makinesiyle saçlarımı kurutuyorum. Bu ürün sıcak uygulamalarında etkisini daha yüksek gösterdiği, daha fazla açma yaptığı yazıyor zaten sitesinde. Bir de güneşin de etkisi oluyor saçların birazcık daha açılmasında. İkinci bir soru sizlerden gelen, ben uygularsam olur mu, benim saçlarım koyu kahverengi. Ee, ürünün yine ben kendi tamamen kendi deneyimlerim üzerinden yola çıkarak sizlere bunları anlatıyorum. Ürün daha sarı olmak isteyen sarışınlar için yapılmış bir ürün. Yani koyu sarışınsanız ya da açık kumralsanız belki de e, ya da bebekken saçlarınız sarıydı, e, büyüdükçe böyle saçlar koyulaşıyor ya yaş ilerledikten sonra. Öyle bir saç tonunuz varsa küllü bir renk. İşte onun açılmasına gerçekten yardımcı oluyor. Beni bebekliğimdeki sarı saçlarıma döndüren bir ürün. Ee, ama böyle koyu kahverengilere uygulandığında kızılımsı bir etki yaptığını daha önce uygulayan arkadaşlarımdan biliyorum. O yüzden yine de denemek istiyorsanız bence saçınızın böyle bir uç kısmında deneyerek e, birkaç gün bekleyerek e, etkisini görebilirsiniz. Saçımı yıpratıyor mu yıpratmıyor mu diye sizden çok fazla soru geliyordu. Onunla ilgili de şunu söyleyebilirim. Ben saçıma sadece şampuan ve saç kremi uygulamıyorum. Her yıkama sonrası bir argan yağı e, uyguluyorum. Bir bakım yapıyorum. O sayede belki saçlarıma zarar vermiyor olabilir. Çünkü ne olursa olsun içerisinde oksijenli su olan bir ürün. Oksijenli su saçı inceltip bir miktar e, kurutabiliyor. Öyle bir etkisi olmuşsa bile belki bakım yaptığım için ben o zararını görmedim. Saçlarımda herhangi bir yıpranma olmadı. Yine sizden gelen üçüncü bir soru bu ürünle ilgili. Hamilelikte kullandın mı, kullanır mıyız, nasıl yapalım? Hamilelikte saçın bile artık organik boyayla boyatıldığı söylenebiliyor. Ama ben bebekler ne kadar az kimyasala maruz kalırsa o kadar iyi diyenlerden olduğum için zaten saçımı hiç boyatmadım. Ama bu ürünü de hamilelikte saç diplerime uygulamadım. Sadece uç kısımlarına uyguladım. İçerisinde papatya suyu ve oksijenli su var. Ee, saç boyalarına göre kesinlikle çok daha masum bir ürün. Ama hamilelikte saç diplerine uygulamayı çok fazla ben kendim için uygulamadım. Size de çok fazla tavsiye etmiyorum. Ne olursa olsun ne gerek var. O dokuz aylık süreç birazcık daha temiz geçsin. Ee, bebekler anne karnından kimyasallarla çok karşılaşmasın diye düşünüyorum. Belki siz de benimle aynı fikirdesinizdir. Süt verme döneminde ise altıncı aydan sonra bu ürünü şimdi kullanmaya başladım. Zaten bebek çok daha az emiyor biliyorsunuz ilk dönemlere göre. Ek gıdalara geçmiş durumdayız. Yaz da geliyor diye bu ürünü biraz uygulayayım, saçlarımın rengi açılsın istedim. Dediğim gibi yaklaşık ilk uygulamadan on gün sonraki görüntüsü bu. Birazcık daha açılma olabilir saçlarımda. Nerelerde bulabiliriz diye soranlarınız çok oluyordu. Büyük marketlerde, kozmetik satan mağazalarda satılan bir ürün. Hmm, başka ne soruluyordu sizden bununla ilgili açıklayayım, anlatayım diyordum. Aklıma da başka bir şey gelmiyor. Sizin merak ettikleriniz varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.